Evet, birinci ünite kazanım 3. Toplumda uyum içerisinde yaşayabilmek için farklılıklara yönelik önyargılar sorular. Test 5 soru 1. Metin öğretmen 6A sınıfındaki öğrencilerden toplumsal uyumun ve birlikteliğin artmasına yönelik önerilerde bulunmalarını istemiş. Sınıftaki bazı öğrenciler şu önerilerde bulunmuştur. Öğrencilerden hangisinin verdiği öneri toplumsal uyumun artmasına katkı sağlaması beklenemez? Saygılı ve hoşgörülü olmalıyız. Doğru. Ortak çözüm yolları bulmalıyız. Doğru. Karşımızdaki kişilerle empati kurmalıyız. Doğru. Empati demek kendimizi karşıdaki kişinin yerine koyarak onu anlamak. Dolayısıyla farklılıkları hoş görmeliyiz. Ortadan kaldırırsak sıkıntı olur. Tayfur'un verdiği bilgi yanlış olduğundan sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz 6. sınıf öğrencisi Betül çok zengin bir aile çocuğudur. Ekonomik olarak kendi ailesi kadar zengin olmayan kişilerle arkadaşlık yapmamakta ve onlarla sık sık dalga geçmektedir. Betül'ün bu davranışının aşağıdakilerden hangisine yol açacağı söylenebilir. Tabi Betül'ün yaptığı bu ifade birlik ve beraberlik ortamının bozulmasını öğretmen tarafından takdir edilmesi beklenemez. Çevresi tarafından sevilmesi beklenemez. Arkadaşlık duygusunun gelişmesi beklenemez. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz 6B sınıfında okuyan Ömer Berat sınıfına yeni gelen arkadaşı Efsa'nın yazı yazamaması, sorulan sorunun cevap verememesi ve teneffüslerde kimseyle konuşamamasından dolayı arkadaşlarının Efsa'ya dalga geçtiğini görmüştür. Ömer Berat bu durum karşısında arkadaşlarına Efsa'nın zihinsel engeli var ve bizden farklı Efsa'yla dalga geçmek yerine ona yardımcı olmamız ve hoşgörülü yaklaşmamız gerekiyor demiştir. Ömer Berat'ın bu uyarısından sonra sınıftaki öğrenciler Efsa'yla dalga geçmemiş ve her konuda Efsa'ya yardımcı olmaya başlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ömer Berat Efsa'ya ön yargıyla yaklaşmıştır. Tam tersi, yaklaşmamıştır. Arkadaşlarından farklı olarak sınıftaki öğrenciler Efsa'nın bireysel farklılığına karşı ilk başta ön yargılı davranmıştır. Doğrudur. Ömer Berat arkadaşlarının uyarması bireysel farklılığı ortadan kaldırmıştır. Hayır, bireysel farklılıkları ortadan kaldırmamıştır ama birlik ve beraberliğin sağlanmasına katkı sağlamıştır. Efsa bireysel farklılığından dolayı başka sınıfa gönderilmiştir. Vurgulanmamış. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Ön yargılar bir konu, bir kişi hakkında tam anlamıyla bilgi sahibi olmadan yorum yapmaya denir arkadaşlar bu arada. Dördüncü sorumuz hem ülkemiz hem de başka ülkelerin toplumları içerisinde yaşayan kişiler farklı özelliklere sahiptir. Bu duruma bireysel farklılıklar denir. Bireysel farklılıklar ise toplumsal farklılıkları ortaya çıkarmaktadır. Toplumsal ve bireysel farklılıklar kişilerin fiziksel, biyolojik ve sosyal özelliklerinden dolayı meydana gelmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal veya bireysel farklılıklar örnek olarak gösterilemez? Fiziksel engeli bulunan kişiler bir farklıdır, ilgi ve yetenekleri farklıdır, mezhep inançları farklıdır ama insanlık duygusu ortaktır. Her ne kadar bazıları sahip olmasa bile, her ne kadar işte, ama sorumuzun doğru cevabı D seçeneği, insanlık duygusu herkeste ortaktır arkadaşlar. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Beşinci sorumuz sınıfımda farklı ekonomik, sosyal ve dini özelliklere sahip öğrenciler olmasına rağmen arkadaşlarımızla herhangi bir problem yaşamadan uyum içerisinde okulumuza devam ediyoruz. Buna göre Hasan'ın sınıfıyla ilgili farklılıklar hoşgörüyle karşılanmaktadır. Doğru. Çünkü uyum söz konusu. Sınıfta birlik ve beraberlik ortamı var. Doğru. Ama farklılıklara ön yargıyla yaklaşılmaktadır ifadesi yanlış. Eğer ön yargının olduğu bir yerde birlik ve beraberlik zaten olmaz. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Altıncı soru buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş sorumuzda. Şimdi ırk, dil ve etnik köken gibi etkenler toplumsal farklılıkları meydana getirir. Tabi ön yargıların etkisiyle insanlar ırk, din, etnik köken veya engel olma durumları gibi farklılıklardan dolayı burada bir farklılık olduğu vurgulandığı için doğrudur. Ön yargılar bireysel farklılıklara duyulan saygıyı azaltır. Tabi burada ön yargıların etkisiyle farklılıklardan dolayı kişileri dışlamaya ve kendileri gibi olmayı kabul etmemeye, hatta nefret etmeye başlamıştır. Dolayısıyla bireysel farklılıklara duyulan saygıyı azalttığını söyleyebiliriz. Farklılıklara saygı duyulması durumunda toplumsal düzen ve barış sağlanır diyor. Bu sorunların, yani bu ön yargıyla ilgili sorunlar çözüme kavuşturulması için ön yargılardan kurtulmak ve farklılıklara saygı duymak gerekmektedir diyor. Tabii farklılıklara saygı gösterilmemesi hoşgörü ve barış anlayışının zayıflamasına yol açıyorsa tam tersi ön yargılar azaltırsak, farklılıklara saygı duyarsak toplumsal düzen ve barış sağlanmış olur. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. Toplumumuzda engelli bireylere karşı ön yargılı davranan kişi sayısı oldukça fazladır. Burada bizim toplumumuzla ilgili bir durum, bununla ilgili bir durum vurgulanmadığından D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yedinci sorumuz hayatta hiç kimse dünyaya gelirken sahip olacağı özellikleri kendisi seçemez. Herkesin doğumuyla birlikte sahip olduğu bazı özellikler vardır. Bu özellikler farklılıkların temelidir. İnsanların bir arada ve huzur içerisinde yaşamaları için ise birbirlerinin bu farklılıklarına saygı duyarak yaşamaları gerekmektedir. Her insan bir başkasının kendisinden farklı olduğu için eleştirdiğinde dünya bir savaş alanına dönecek, ölümler ve yıkımlar insanlar için kaçınılmaz olacaktır. Farklılıklara saygılı olmak adına ilk defa gördüğümüz farklı bir kişiyle ilgili emin olmadan yorum yapılmamalı ve eleştirmemeli, farklı din ve mezheplere karşı hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Buradan çıkartabileceğimiz sonuç ön yargılar farklılıklara saygının önünde bir engeldir. Doğru. Farklılıkları kabullenmemek kargaşaya yol açmaz. Hayır, tam tersine farklılıkları kabullenmemek kargaşaya yol açar arkadaşlar. Burada da zaten vurgulanmış şuradaki ifadelerde insanların doğuştan gelen özellikleri farklılıkların oluşmasında etkilidir. Tabi buradaki hayatta hiç kimse dünyaya gelirken sahip olacağı özellikleri kendisi seçemez. Herkesin doğumuyla birlikte sahip olduğu bazı özellikler vardır. Bu özellikler farklılıkların temelidir ifadesi 3. öncülü doğrular. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış, 1 ve 3 doğru olduğundan A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
8. sorumuz, bir kişi olay ve durum hakkında tam anlamıyla bilgi sahibi olmadan yorum yapmaya ön yargı denir. İnsanların duygu, düşünce, dil, ırk ve fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Bu nedenle ön yargılarımızı kırarak kendimizi karşımızdaki kişilerin yerine koymalı, yani empati kurarak olayları ve kişileri değerlendirmeli istiyoruz. Tabii bu verilen açıklamadan hareketle ön yargıların kırılması durumlarından hangilerine ortaya çıkmasına yol açabilir demiş. Ön yargıları kırarsak birlik ve beraberlik artar. İnsanların birbirlerini daha iyi anlar. Çünkü empati kuruyoruz burada. Kişiler arası ilişkiler zayıflamaz, tam tersine güçlenir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.